Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay kivili magnolia hazırlayacağım. İlk önce tencereme ben yarım litre süt ilave edeceğim. Ben yarım litre sütten hazırlayacağım. İsterseniz bir litre de ilave edebilirsiniz. Daha sonra üzerine bir çay bardağı şeker. Eğer bir litre süt ilave edecekseniz bir su bardağı ilave etmenizi öneririm. Daha sonra üzerine iki yemek kaşığı un ve bir dolu yemek kaşığı da nişasta ilave ettim. Buğday veya mısır nişastası fark etmez. Şimdi güzelce karıştıracağım. İyice pürüzsüz kıvam olana kadar. Daha sonra ocağın altını yakacağım. Güzelce karıştırdım. İyice un ve nişasta karışana kadar karıştırdım. Pürüzsüz kıvam olması gerekiyor. Daha sonra ocağın altını açtım. Orta ateşte devamlı karıştırarak kıvamı biraz koyulaşana kadar pişireceğim. Daha sonra vanilyasını ve tereyağını ilave edeceğim. Ve kaynamaya da başladı. Artık kıvamı da yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. Tam istediğim kıvamda. Zaten yarım litre olduğu için çabuk kıvam alacak. Ocağın altını artık kapattım. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ilave edeceğim. Ve daha sonra bir paket vanilya ilave edip tereyağım eriyene kadar karıştıracağım. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça kolay. Eğer isterseniz bu aşamada tadına daha da güzel tat katmasını isterseniz beyaz çikolata da ilave edebilirsiniz. Ben bugün bu şekilde hazırladım. Eriyene kadar güzelce karıştırdım. Muhallebim artık hazır. Kıvamı da fazla koyu yapmayın. Biraz çabuk kıvamda olsun. Zaten bekledikçe de kıvamı biraz koyulaşacak. Ve şimdi bardakların alt kısmına, bardakların altına ben bu şekilde bisküvileri elimle ufaladım. Ve daha sonra bardakla da biraz ezdim. Eğer isterseniz robottan da geçirebilirsiniz. Daha ufak, iyice ufalanmış olmasını istiyorum. Ben bir paket bisküvi kullandım. İlk önce bardağın alt kısmına ilave edeceğim biraz. Ben bunu üç kişilik hazırlayacağım. Eğer isterseniz yine söyleyeyim, bir litreden de hazırlayabilirsiniz. Eğer bir litreden hazırlayacaksanız bir litre sütün içerisine bir su bardağı şeker, iki dolu yemek kaşığı un ve iki dolu yemek kaşığı nişasta ilave edin. Bisküvileri ilave ettikten sonra biraz kaşıkla da bastırdım. Şimdi ben iki adet kivimi yuvarlak şekilde doğradım. Bu şekilde bardağın kenar kısmına dizeceğim. İsterseniz muzla da hazırlayabilirsiniz. Ben bugün kivili hazırladım. Bu şekilde bardağın kenarına dizdim. Şimdi üzerine muhallebisini ilave edeceğim.
Tüm muhallebilerimi artık hazırladım. Ben de dört bardak çıktı. Kullandığınız bardağın boyutuna göre de değişebilir. İsterseniz küçük kaselerde de hazırlayabilirsiniz. Daha fazla çıkması için gördüğünüz gibi inanılmaz güzel oldu. Eğer siz mutlaka sizlere de denemenizi tavsiye ederim. Ben bugün kivili hazırladım. İsterseniz muzlu da hazırlayabilirsiniz. Tadı çok güzel oldu. Sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ve bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.